Tekstilin kalbinden herkese selamlar. Bugün Sultanbeyli'nde Öz Güneş Tekstil Yavuz Bey ile beraberiz. Yavuz Bey nasılsınız? Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız? Hoş bulduk. Ol. Yavuz Bey tekstil hayatına ne zaman başladınız? 1985. 85'ten bu yana? Yaklaşık 35 yıl. 35 yıldır. 35 yıldır. Ee, üretim müdürlüğüne gelene kadar aşamalar nasıl oldu? Yani tabii e, bu işin şimdilerde okul da var tabii de biz o zamanlar ufak atölyelerde çıraklıktan. Öyle tabi. Neyse. Çıraklıktan başladık. İşte evet. Atölye süpürdük. Ütü yaptık. Tele yapıştırdık. Böyle böyle işte zamanla ufak ufak makinede çalışmaya başladık. Zamanla kendimizi geliştirdikçe makinacı olduk, usta olduk. Buraya kadar geldik. Sonra üretim müdürlüğüne kadar devam ettik. Evet. evet, Öyle. Evet. İyi, çok güzel. Ee, e, Özgün Eşleksil'de vasfınız nedir? İmanat müdürüm komple, fabrika müdürü öyle diyelim. Komple üretime siz bakıyorsunuz. Evet komple. Komple yani nasıl işte kumaş geliyor. Evet. Çok şeyini anlatmayalım. Kolide gidiyor mal. Mağazaya gidecek, gider gibi düşünün. Anladım. Ee, ne tarz ürünler çalışıyorsunuz? Dış giyim, e, dokuma diye bahsedelim. İşte bluz, gömlek, elbise bu tarz şeyler. E bünyenize kaç kişi çalışıyor? 120 kişi. 120 kişi. Tabii yani bu e, zaman zaman 5 kişi aşağı, 5 kişi yukarı oynayabilir ama ortalama 120 kişi gibi çalışan personeliniz var. Peki kesiminiz var mı? Tabii. E, dediğim gibi kumaş geliyor, kesiliyor, dikiliyor, ütüsü yapılıyor, paketi yapılıyor ve sevk ediliyor. E, Yavuz Bey, hangi markalar ürün yapıyorsunuz? Şimdi Erdal Bey, e, bu çok çeşit var bizde Nasıl bakalım. Yani Berşka, Zara, Mavi, Orsay gibi hı hı. daha bir sürü markamız var. Yani işte Nes Nesteksil, Modium, Mataus, Aydınlar Tekstil gibi direkt ihracat yapan, yurt dışıyla bağlantılı ihracat yapan yerlere fason mal yapıyoruz. Sürekli yani, ihracat çalışıyorsunuz. Sürekli zaman. ihracat çalışıyoruz. Çok yani güzel. şimdi bizim e, şirketimizin yani bu Zara, Berşka, bunların hepsi onaylı çalışmak gerekiyor. Evet. Eskisi gibi değil artık. Yani onaylı çalışmak gerekiyor. Bizim şirketimizin bütün markaları onayı var. Yani her yere çalışabiliriz. Hatta organik denetimlerimizi yeni geçirdik. Organik onayımız da var. Yani her yere çalışabiliyoruz. Hiç sıkıntımız yok. Çok güzel. Yani bir de çok şükür yani güzel işler yapıyoruz. Evet. Düzgün işler yapıyoruz. Milleti memnun etmeye çalışıyoruz. Ha, edebiliyor muyuz? Edemediklerimizde belki çıkar ama Genelde etmeye çalışıyoruz. Memnun işte. İşleriyi... ne diyorsunuzdur muhtemelen. Kesinlikle, kesinlikle. Çok güzel. Ya buradan kimseyi üzgün yollamamaya çalışıyoruz. Herkes mal yaptıran mutlu olsun, biz de mutlu olalım. Tabii ki, tabii ki. İnşallah Allah daha iyi etsin diyelim. Teşekkür ederim. Inşallah. Ee, i̇nşallah. müsaade ederseniz bir üretim bandını gezme. Tabii tabii mi? buyurun gezeriz tabii. Ne demek? Teşekkür ediyorum. Rica ederim. Çok sağ olun Yavuz Bey. Görüyorduk. Arkamda İmaratınızda bakan arkadaşlarımız. Yani 3 iş evet. bir şey. Evet. Hepimizi bir Çok memnun oldum. Eyvallah. Çok memnun oldum. Aşkçilerinize de çok devam ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Söylemek istediğiniz başka teşekkür bir şey. Teşekkür mı? abi. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. I prayed for my downfall and I found a way to reconcile. Cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down on the seal. In the end, it's all the same. All you can do is play the game. Whoa. And forced me down a dead-end street When all I had went up in flames Burning only darker names I cover up every part of my skin, oh Cause I don't like the person within, oh I know I'm the one to blame All I can do is take the shame, oh Do we say goodbye? Refuse to question why? I'm too sad to say I'm sorry. So lie and pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. So cover duck. You're out of luck. We don't give up. i just stay quiet Go to sleep. Keep up. I shine. You'll surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle. I'm trying to hide it. Hitting these voices inside to stay quiet. Born to the Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it you mean it But you're so right We're losing track of time Buying things online and it's not like we need them We don't need them can we just love? Tekstilin kalbinden bugündü bu kadar arkadaşlar bugün Sultan Beyliğinde Öz Güneş Tekstilde Yavuz Bey ile beraberdik kendisine teşekkür ediyoruz Yavuz Bey çok teşekkür ederiz Bize ben teşekkür ederim ayağınıza sağlık her zaman bekleriz çok sağ olun eksik olmayın görüşmek üzere arkadaşlar.